Bu parçadaki yazım yanlışı sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Büyük harflerin yazımı ile ilgili şurada gördüğünüz ikinci aşama sınavı derken küçük harfle yazılmalıydı. O yüzden A şıkkı direkt çıkıyor. Diğerlerine de bakalım. Birleşik sözcüklerin yazımı ilan etmek ayrı yazılır. Bu doğru. Bulunma hal eki olan D'nin yazımı sonucunda bitişik yazılmış. Doğru. Tarihlerin yazımı belli bir gün belirttiği için büyük yazılmış. Burada yine pazarın P'si büyük. Doğru. Cevabımız A seçeneği olmalıydı. Bu bilgilere göre aşağıdaki cümlelerde yer alan birleşik sözcüklerin hangisinin yazımı yanlıştır? Köpek balıkları okyanusların en tehlikeli hayvanlarından biridir. İki kelime birleşirken kelimelerden ikincisi kendi anlamı dışında kullanılmışsa bitişik yazılır. Fakat burada köpek balığı derken balığı kastettiğimiz için anlamını koruyor ve ayrı yazmamız gerekiyordu. Cevabımız A seçeneği ama diğer şıklara da bakıyoruz. B seçeneğinde uzun zamandır görmediğim arkadaşımla ayaküstü sohbet ettik. Somut olarak yer bildirmeyen alt, üst, üzeri sözcükleri bitişik yazılır. O yüzden bu doğru. Bilgisayar oyunu oynarken arkadaşım Ahmet'in çetin ceviz olduğunu tahmin edemedim. Buradaki çetin ceviz, benzetme yoluyla insanın bir niteliğini anlatmak için bitki, hayvan, nesne ile kurulan sözcükler ayrı yazılır kuralına uyduğu için ayrı yazıldı ve doğru kabul ediyoruz. Sahilde yürürken dalga kıran önünde duran tekne yan yatmıştı. İkinci kelimesi an, ar, mez, ır, mış, miş sıfat fiil ekleriyle kurulan kalıplaşmış kelimeler bitişik yazılır. O yüzden dalga kıran da doğru. Cevabımız A seçeneği. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Birinci cümlede tarihlerin yazımı ile ilgili yanlışlık yapılmamıştır. Belirli bir günü belirttiği için büyük yazdım Ağustos'un A'sını. Evet, doğru yazılmış. İkinci cümlede Arapça ve Farsça kelimeleri yanlış yazılmıştır. Hayır, doğru yazılmış. Çünkü Türkçe'de yapım ekinden sonra gelen ekler kesmeyle asla ayrılmaz. Türk'üm deseydik ya da Türkiye'm deseydik. Evet, kesmeyle ayıracaktık çünkü çekim ekleri direkt gelmiş. Fakat Arap'tan Arapça olmuş ya da Fars'tan Farsça olmuş. O yüzden kesmeyle ayırmıyoruz. Yani doğru yazılmış. Üçüncü cümledeki ki doğru yazılmıştır diyor. Dil konularındaki çalışmalar sıfat yapan ki olduğu için bitişik yazılır. Dördüncü cümlede ayrı yazılması gereken bir kelime bitişik yazılmıştır. Ön söz, evet ayrı yazılması gerekiyordu, bitişik yazılmış. Bu da doğru. Cevabımız B seçeneği oluyor.
Aşağıdakilerin hangisinde birinci cümlede yapılan yazım yanlışı ikinci cümlede düzeltilerek verilmiştir? A şıkkı, Varlık dergisi günümüzde dahi edebiyata yön veriyor. İkinci cümlede derginin D'sini büyük yazmış. Yanlış. Çünkü derginin adı sadece Varlık. Dolayısıyla Varlığın V'sini büyük yazmamız yeterli. Tek bir istisna var. O da resmi gazete. Sadece resmi gazetede R de büyük olur, G de büyük olur. Ama onun dışında Hürriyet gazetesi ya da halı dokuyan kızlar tablosu, burada gazete, tablo küçük yazılır. B seçeneğinde okuldaki arkadaşlarımı karantina sürecinde özledim. Buradaki ki'yi ayrı yazmış. Fakat okuldaki arkadaşım derken ki sıfat yapan ki'dir ve bitişik yazılmalıdır. O yüzden bu da yanlış oldu. Yarın güneye doğru hareket edeceğiz derken eğer şöyle desek Ankara'nın kuzeyi. Evet, burada özel isimden sonra geldiği için küçük olmak zorunda. Fakat Kuzey Ankara dersek özel isimden önce geldiğinde büyük yazılmak zorunda. Burada güneye doğru hareket edeceğiz diyor. O yüzden küçük yazılması doğruydu. Bunu da geçtim. O kadar çok çalıştı ki bu başarıyı hak etti. Buradaki doğru yazılmış, bağlaçtır, ayrı yazılır. Fakat yazım yanlışı buradaydı. Hak etti, ses olayı yoktur. O yüzden ayrı yazılması gerekiyordu. O yüzden cevabım D seçeneği oluyor.
Bu cümlede aşağıdakilerden hangisiyle ilgili bir yanlışlık yapılmamıştır? Bağlaç olan D'nin yazımı bir de limonata içer derken D ayrı yazılmalıydı. Birleşik sözcüklerin yazımı beş taş bitişik yazılmalıydı. Oyun adları bitişik yazılır. Belirli bir tarihi belirten ay ve gün adları. Burada pazarları belirli bir tarihi belirtmediği için küçük yazılmalıydı. Sıfat yapan ki'nin yazımı gördüğünüz gibi mahalledeki bahçeli evler derken sıfat yapan ki bitişik yazılmış ve doğru yazılmıştır. Cevabımız C şıkkıdır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde verilen kural ve kullanım uygun değildir? A şıkkı. Sen de başını alıp gitme. Bağlaç olan D ayrı yazılır. Sen başını alıp gitme anlamlı olmuş bağlaçtır, ayrı yazılır. Ses düşmesine uğrayan sözcük bitişik yazılır. Arz etti de ses olayı yoktur. O yüzden ayrı yazılmalıdır. Bu kural ve kullanım uygun değildir. Cevabımız B şıkkı. C'ye de bakalım. Mi soru edatı her zaman ayrı yazılır. Sen de mi buna inandın? Evet, ayrı yazmış. Doğrudur. İsim durum ekleri ve iyelik ekleri ile yapılan ikilemeler ayrı yazılır. Günden güne ayrı yazılmış. Doğrudur. Cevabımız B şıkkı.
Aşağıdakilerin hangisine verilen örnekler ve kurallar doğru eşleştirilmiştir? Bağlaç olan ki ayrı yazılır. Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini. Buradaki ki bağlaçtır, cümleden çıkarıldığında anlam bozulmaz. Dolayısıyla ayrı yazılır. 1 B. 2. Sıfat yapan ki bitişik yazılır. Bahçedeki öğrenciler derken ki ismi nitelemiş. Dolayısıyla 2'yi A ile eşleştiriyoruz. 3. İlgi zamiri olan ki bitişik yazılır. Pınar'ın kalemi Merve'nin kinden güzel derken Merve'nin kaleminden güzel demek istiyorum. Ki ismin yerini aldı. 3D. Birkaç örnekte ki bağlacı kalıplaşmış olduğu için bitişik yazılır. Belki, oysa ki, sanki gibi örneklerde kalıplaşmış olduğu için bitişik yazılır. Dolayısıyla cevabım C seçeneği oluyor. Bu kurallara göre cümlelerinden hangilerinde yazım yanlışı vardır? Birinci cümlede Türk Dili Dergisi'nin ilk sayısı Ekim 1951'de yayımlanmıştır. Türk Dili Dergisi derken dergi küçük yazılmalıydı. Kitap, dergi, gazete, sanat eserlerinin her kelimesi büyük harfle başlar fakat özel ada dahil değilse gazete, dergi, tablo küçük harfle başlamalıydı. O yüzden bir yanlış. Türkiye'de Cumhurbaşkanı olmak kolay değildir. Burada özel adlar, kişi adları, soyadları büyük harfle başlar. Fakat özel adda kullanılmayan unvanlar özel adın yerini tutuyorsa büyük, tutmuyorsa küçük harfle başlar. Şöyle bir cümle olsaydı karşımızda, bugün Cumhurbaşkanı konuşma yapacak, evet o zaman büyük yazardık. Çünkü özel adın yerini tutuyor fakat burada tutmadığı için küçük yazmamız gerekiyordu. Okullar kısıtlama olmazsa Eylül'ün ikinci haftası açılacak derken belirli bir tarih bildirmediği için küçük yazmam gerekiyor ve doğru yazılmış. Hürriyet gazetesi derken Hürriyet büyük yazdım fakat gazetenin G'sini küçük yazmam lazım. O yüzden cevabım yazım yanlışı olan cümleler 1 ve 2 oluyor.